Şuraya baktı. Ben oraya baktım. Bak oradan bak sen bana, ben buradan oraya geçeyim. Oraya bakalım.
Tamam, o bölgeye bakarsan daha mantıklı.
Ama göl gözüküyor değil mi?
Gel, gelin buraya.
Tamam, oraya aldık. Abi şuraya kadar, baba kadar gel. Abi kişi mi geldi? Ha, sayı geldi buraya da onun için.
Buradan jandarma Komandoya kadar.
Kaç araç?
3 gündür kayıptır, 3 gündür arıyoruz. Bölgeyi bildiğim için arkadaşlara yardımcı oluyorum. Önden çıkıyorum. İşte arıyoruz. Vallahi böyle devam ediyoruz. İnşallah bugün bulacak gibiyiz. Dağı iyi bildiğim için, çevreyi, bölgeyi iyi bildiğim için burada çobancılık yaptım. Küçük yaşımdan beri buralardayım. İki tanesini de, ikisini de ben bulmuştum. Bulmaya çalışacağız. Yine 50-60 kişi ekibiyle çıkacağız bugün. Ya Eğirdir'in üstü tarafında ya da hastanenin üstü tarafında. İşte bugün o noktaları da arayacağız. Ondan sonra Sivri'ye çıkacağız.